Sil baştan demek kolay, unutmak zor. Bu hayat her zaman bildiğini okuyor. İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat. Bizim neyimiz noksan, ömrümüze ömür kat. Biz zaten ölmek için yaşıyoruz be hayat. İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat. Bizim neyimiz noksan, ömrümüze ömür kat. Biz zaten ölmek için yaşıyoruz. İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat. Bizim neyimiz noksan, ömrümüze ömür kat. Biz zaten ölmek için yaşıyoruz be hayat. İhtimallerde yoksan bari aşkı hatırlat. Bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat. Bizim neyimiz noksan, ömrümüze ömür kat. Biz zaten ölmek için yaşıyoruz be hayat.